Casim Avcı tarafından sonpeygamber.info web portalı için kaleme alınan bu siyer çalışması Mesut Uz tarafından seslendirildi.
34. Bölüm Huneyn Gazvesi. Huneyn, Hevazin Gazvesi. Mekke'nin fethinden sonra Resul-i Ekrem'i meşgul eden kabile topluluklarından biri de Hevazinlilerdi. Birçok kola ayrılan Hevazin, Mekke ile Necid arasında ve güneyde Yemen'e kadar uzanan bölgelerde yaşıyordu. Kabilenin önemli bir kolunu oluşturan Sakifliler Taif'te bulunuyordu. Hevazin kabile topluluklarıyla Kureyş arasında ticari münasebetlerin de tesiriyle cahiliye döneminden beri süregelen düşmanlık, Kureyş kabilesinden olan Resulullah'a ve onun getirdiği İslamiyet'e de yönelmişti. Kabilenin bazı kolları, Hudeybiye Antlaşması'nın yol emniyetiyle ilgili hükümlerini ihlal ettiklerinden Hazreti Peygamber onlar üzerine bazı küçük seriyeler göndermişti. Ancak kin ve düşmanlıkları artarak devam ettiği için Hevazinliler Mekke fethi sırasında Resulullah'ın Kureyş'ten sonra en önemli hedeflerinden biri haline gelmişti. Mekke'de bulunduğu sırada Resul-i Ekrem, ele geçirilen bir casustan Hevazinlilerin Müslümanlara karşı savaşa girişmek üzere büyük bir hazırlık yaptıklarını öğrendi. Diğer taraftan Sakifliler de Taif yolu üzerindeki Uzza putunun yıktırılması üzerine kendi putları Lat'ın da tahrip edileceğinden korkup Evtas'ta toplanan Hevazinlilere katıldılar. Hevazin ordusunun kumandanlığını 30 yaşlarındaki Malik bin Avf en-Nasri yapıyordu. Malik bin Avf, tecrübeli kişilerin muhalefetine rağmen askerlerini savaş meydanında tutabilmek için kadın, çocuk, mal ve hayvanların da cepheye getirilmesini emretmişti. Böylece Müslümanlara karşı topyekün bir savaş durumu ortaya çıkmıştı. İstihbarat için gönderdiği Abdullah bin Ebu Hadret el-Eslemi'nin Hevazin ve Sakif kabilelerinin Evtas Vadisi'nde toplandıkları haberini doğrulaması üzerine Hazreti Peygamber savaş hazırlıklarına başladı. Ardından Mekkeli Müslümanlardan yeni katılan 2000 kişiyle birlikte asker sayısı 12.000'e ulaşan ordusuyla Mekke'nin fethinden 17 gün sonra 6 Şevval 8 tarihinde yola çıktı.
İslam ordusunda Ümmü Umare, Ümmül Haris ve Ümmü Süleym gibi sahabe hanımlar da bulunuyordu. 11 Şevval 8 Perşembe günü Evtas'a yönelen İslam ordusu geceliğin Huneyn'e ulaştı ve burada şafak sökünceye kadar bekledi. Fecir vakti Süleym oğullarından 100 süvarinin oluşturduğu Halid bin Velid kumandasındaki öncü birliğin arkasından harekete geçti. Huneyn Vadisi'ne Müslümanlardan önce gelip vadinin en dar ve kumlu yerine pusu kuran Hevazinlilerin öncü birliğini oka tutmasıyla savaş fiilen başladı. Havanın henüz karanlık olması yüzünden pusudaki düşmanların yerini tespit etmek çok zordu. Bunun yanı sıra ürken at ve develerin meydana getirdiği karışıklık ve panik havası öncü birliğin dağılmasına, merkezdeki birliklerin de düzensiz bir şekilde geri çekilmesine sebep oldu. Öyle ki Hazreti Peygamber'in etrafında çok az sayıda asker kaldı. Kur'an-ı Kerim'de bozgunun sebebi olarak Müslümanların sayı bakımından kendilerini üstün görmesine, dolayısıyla Allah'a tevekkülün tam manasıyla gerçekleşmemiş olmasına dikkat çekilmiş, fakat yaşanan acı tecrübeden sonra Allah'ın manevi desteğiyle zaferin kazanıldığı ifade edilmiştir. Dağılan ordu, Resulullah'ın uyarısı, cesur ve kararlı müdahalesiyle kısa zamanda toparlandı ve şiddetli bir savaştan sonra zafere ulaşıldı. Hevazinlilerin büyük bir kısmı kumandanlarıyla birlikte Taif'e, bir kısmı da Evtas'a sığındı, geri kalanlarsa Nahle'ye kaçtı. Böylece Bedevi Arapların Müslümanlara karşı mücadelelerinin son zirvesini teşkil eden bu savaşta Müslümanların zaferiyle sonuçlanmış oldu. Bu savaşta 4 Müslümanın şehit olduğu, düşman askerinden de meşhur şair ve cengaver Düreyd bin Simne'nin de aralarında bulunduğu 70 kişinin öldüğü rivayet edilmektedir. Hazreti Peygamber ashabına çocuk, kadın, hizmetçi ve kölelerin öldürülmemesini emretmiş ve o gün öldürülen bir kadına çok üzülmüştü. Yenilginin ardından kaçan Hevazinlilerin büyük kısmı, kumandanları Malik'le birlikte Taif'e, bir kısmı da Evtas'a sığındı, geri kalanlarsa Nahle'ye yöneldiler. Resul-i Ekrem savaşın ertesi günü, kendisi Taif üzerine yürürken, Evtas ve Nahle'ye de birer birlik gönderdi. Nahle'ye gönderilen birlik, kaçanların dağa çıkmaları üzerine takipten vazgeçerek geri döndü.
Evtas'a gönderilen Ebu Amir el-Eş'ari kumandasındaki birlikse burada Hevazinlilerle yaptığı savaşı kazandı. Ancak Ebu Amir şehit düştü. Kumandayı alan Ebu Musa el-Eş'ari, ele geçirdiği esirlerle ganimetleri Hazreti Peygamber'in talimatı gereği Huneyn gazvesinde elde edilen ganimetlerin toplandığı Cirane'ye getirdi.
Sonpeygamber.info. Onu anlamak ve anlatmak için.